İşte yaktık, yaktık, yaktık. Bizde hiçbir iş rast gitmiyor. Gerçekten hiçbir iş rast gitmiyor. Gerçekten ya. beş dakika tutayım, kapatayım. <clears throat> Çok modum düştü abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Gerçekten çok modum düştü ya. <clears throat> Çok sıkıntı ya. <clears throat> Yayındaki arkadaş kimmiş? Bir kendini göstersin. Diğer arkadaşlar da birazdan gelir de. İşte ben çok uzun duramayacağım maalesef. Arkadaş ya. <clears throat> Böyle bir şey olabilir mi ya? Daha kimse düşmedi ya. <clears throat> Bakalım bizim kemik kadrodan gelen var mı? Kimse yazmadığına göre. Yaparsa yanarım. Merhaba abi. Merhaba kardeşim. Hoş geldin. Şerşe. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Bizim kemik kadrodan kimse gelmedi mi ya? Açıklama yapacağım. Canlı yayın bekliyordu güzel kemik kadromuz. Ama İnternetim bittiği için çok fazla uzun duramayacağım. Açıklama için geldim. Durumlara yazmışlar abi canlı yayın açacaktım falan diye. İyi akşamlar kardeşim. Kardeşim saat onu on bir geçiyor. Erencim hoş geldin kardeşim. Ya yazmışlar arkadaşlar. Abi canlı yayın açıyordun saat dokuzda falan diye de. İnternet kotayı bitirmişiz. Canlı yayınlardan bayağı gidiyor abi. Açamayacağız yani çok fazla duramayacağım. Normalde gülüp eğleniyorduk. Squid Game bu ne lan? Ne ne kardeşim? Rahatsız olduysan çıkabilirsin. Kemik kadrodan da şu an kimse yok ya. Vay arkadaş. Bir on on beş dakika duralım da. Kardeşim bu bir şey değil. Rahatsız olduysan çıkabilirsin. Sadece bizim böyle gırgır şamata gülüp eğlendiğimiz bir canlı yayın sistemi açıyorduk. Kemik kadro oluşmuştu. Arkadaşlar yazıyordu. Adı abi adımı gör please. Adın nerede kanki? Eşli. Yani, yani internet kotası olduğu için onlara bir açıklama yapmak istedim. Çünkü durumlara yazmışlar şeylere. Abi yayın açıyordum falan diye. Şimdi ayıp olmasın diye bilgilendirme amaçlı açtım. Yayını çok fazla durmayacağım. Hamza kardeşim hoş geldin. <clears throat> Sercan kardeşim ne diyorsun bilmiyorum ama lütfen düşündüğüm olmasın. Bizim kemik kadro gelmedi. Arkadaş sağlıklı bir şey yapamıyoruz bugün ya. dört beş gündür güzel bir sistem oluşturmuştuk. Gülüp eğleniyorduk. Karagür. Ama bakalım. Arkadaşlar sarmayabilir, anlayabiliyorum. Beğenmeyen arkadaşlar çıkabilir. Rahatsız etmek istemem kimseyi. Bu yayını genel olarak bir yayın değil de hani diğer arkadaşlar kemik kadro vardı bizim konuştuğumuz. Onlara bir açıklama niyetinde şey yaptım da daha gelmediler. Onları bekliyorum. Bekliyorum. Ya da bir şey yazacağım. Kedullah. Selam ben Kedullah. Hoş geldin Kedullah. Of of.
Hay arkadaşlar. Selamünaleyküm abi. Hoş geldin kardeşim. Aleykümselam. Neyse arkadaşlar. Canlı yayında şey olmadı. Ben bir durum şeylerde eee, canlı yayın açamayacağımı, uzun tutamayacağım şey yapayım. Abi ben yeni geldim. Selam. Hoş geldin Hatice kardeşim. Hoş geldin ama eee, çok duramayacağım ya. Hani ben gidiyorum, iyi akşamlar. İyi akşamlar giden kardeşim. İyi yayınlar. İyi akşamlar yani kardeşim. Beş gündür canlı yayın açıyorduk. Güzel bir ekip oluşturmuştuk. Böyle gülüp eğleniyorduk da. Benim internet kotası dayanmadı. <laughs> Bitmiş. Çok az kalmış. Vodafone da dolandırdı beni az önce. Ek paket alırken. O da olmadı. Paramı aldı, paket gelmedi. O yüzden çok fazla tutamayacağım. Arkadaşlar da böyle durumlara yazmışlar, yorumlara. Hani yayın açıyordun abi dokuzdasın, neredesin falan diye. Bir açıklama için geldim de. Kimseyi de göremiyorum. Aha. Vay arkadaşlar. <clears throat> Bir süre yayınlara ara. Neyse arkadaşlar, saat on dakika olsun, kapatacağım yayını. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Belki interneti gerçekten şey yaparsak tekrar geliriz de. Çaresizliklerim çaresiz kalır bir türlü dünyayı. Ay ay ay. Vay arkadaş. Neyse arkadaşlar, ben çıkıyorum. Herkese hayırlı akşamlar. Kendinize güzel davranın. Sağlıcakla kalın.